Bismillahirrahmanirrahim. Hakkari Yüksekova Köprücük Köyü'nde ikamet etmekteyiz. Yaklaşık üç senedir burada görev yapmaktayım. İsmim Davut Danış. üç sene önce buraya geldiğimizde ufak bir camimiz vardı. Bu ufak camimiz köyümüzün ibadet ihtiyacıdır, çocukların Kur'an eğitimidir, taziye ihtiyacımızdır. Bunların hiçbirine karşılık vermiyordu. Bize köylüler olarak köy ihtiyar heyetidir, gençlerimizdir. Beraber karar alarak yeni bir cami kompleksi inşa etmeye karar verdik. Bu hususta geçtiğimiz sene başladığımız çalışmalar elhamdülillah sonuç verdi. Bu sene sonuna geldik. İçerisinde taziye evidir, erkek ibadet alanıdır, kadın ibadet alanıdır. E, gençlere yönelik e, Y K S, K P S S, ALES, L G S gibi sınavlara çalışabilecekleri gençlik merkezidir. Onları inşa etmeye çalıştık. Tabii e, bu hususta e, köylülerimize çok teşekkür ederiz. Gençlik merkezimizin e, müştemilatında e, demirbaşını temin eden e, Valimiz Ali Çelik'e de ayrıca çok teşekkürlerimizi sunarız. E, köy kadınlarımız çok fazla bizlere destek oldu. Süt paralarını verenler olsun, inek paralarını verenler olsun, koyunlarını, keçilerini satıp camimize destek verenler olsun, hepsine ayrıca çok teşekkürlerimizi sunarız. Tabii bu ibadet kompleksini inşa ederken gençlik merkezini içinde bulundurma amacımız memleketimizin zor şartlarında öğrencilerin dershanedir, Yüksekova merkezinedir gidip gelmesinde çok sıkıntı yaşamaları ve gençlerimizin bu cami inşaatı sürecinde birlik beraberliklerini görmemiz, yani aktifliklerini görmemiz. Bu son üç senedir burada geçirdiğim süreç boyunca çok sayıda e, yüksek okulları kazanan, tıp olsun, e, öğretmenlik olsun, çok e, çeşitli alanlarda, e, mesleklerde öğrenciler çıktı. Fakülteleri kazandılar. Bunları görmemiz e, bu inşaatı, inşaatta gençlik merkezine yer verme, vermemizde etkili oldu. E, bunları inşa ederken ayrıca e, bu büyük gençlik merkezi dışında üst katta da üç tane sınıfa yer verdik. Meslek e, eğitimleri olsun, etüt salonları olsun, diğer şekillerde eğitimlerini görebilecekleri bir kompleks inşa etme e, amacımız oldu. Ramazan'dan sonra da inşallah e, bu bölümleri aktif olarak kullanmaya başlayacağız. Camimizin başlangıcından bitişine kadar yardımları bulunan özellikle köy halkımız başta olmak üzere Yüksekova halkına çok teşekkür ederiz.